Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 2001 kış tahminiyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir saniyenizi ayırıp kanalımıza abone değilsiniz ama olarak şuna basabilirsiniz ve bildirim ziline basabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde ülkemize Sibirya'dan gelen bir soğuk hava dalgası vardı. Bu soğuk hava dalgası peki ülkemizin hemen hemen her yerini etkiledi. Hatta Bartın, Zonguldak civarlarında 1 metre kar yağışı görülmüş. Çok sık sık görünüyor böyle haberler. Doğu Anadolu bölgesi zaten kar altında hala. Yoğun kar fırtınaları altında. Bitlis, Siirt civarları yani olmak üzere Hakkari, Güney Anadolu'da kar yağışı aldı. Yani ülkemizin hemen hemen her yerine kar yağışı aldı. Sadece 3-4 il hariç Adana mesela, Hatay'ın bir merkez olabilir ama sulu kar olmuş olabilir ama merkeze almamıştı büyük ihtimal. Antalya'nın alçakları mesela o civarlar almamıştır. İzmir aldı ama Allah'a şükür aldı yani. Şimdi arkadaşlar asıl yeni bir sistemimize bir göz atalım. Bakalım o sistemde neler var. Sistemimiz güzel mi? Geliyor mu? Nereden geliyor? En önemlisi nereden geliyor? İzlanda alçak basıncı. İzlanda'dan gelecek arkadaşlar. İzlanda nerede oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikle demek istiyorum. Sibirya şu tarafta. Sibirya'nın yani Sibirya'dan farklı yerden geliyor. Buradan geliyor. Ama İzlanda şu taraflardan falan geliyor bildiğim kadarıyla. İzlanda kutuba biraz Grönland'ın falan oralara yakın biraz. Bildiğim kadarıyla. İzlanda alçak basıncı gelecek. Önce okyanustan geçip ülkemize gelmesi bekleniyor. Ortamızda bir tane böyle büyük bir okyanus var. Ana şu okyanus var. Bu okyanustan geçip ülkemize yavaştan aşağı inerek gelmesi bekleniyor. Yani alçak basınç buna bir yardım ederek ülkemize gelecek. Alçak basınç bizim açıdan daha iyi. Bir de bu sistemin güzel bir yanı var. Söyleyeyim size. Şimdi hava sıcaklığı Sibirya hava soğuk dalgası geldi ya. Sonra ülkemize bir gün bir hava sıcaklığı düştü. İstanbul'da 2-3 hatta -1 dereceler oldu sabahları yani. Bir de bunun üstüne üstüne bir sıcak hava dalgası daha gelecek. O da muhtemelen 2 gün sonra olacak. 13-14 derecelere kadar çıkacak ama 13-14 yani hava soğuk yine de az da olsa. Ama üstüne yeni bir sistem geleceği için yani İzlanda dediğimiz sıcak hava dalgası, soğuk hava dalgası geleceği için bu havayı daha çok soğuyacak. Ama genellikle bu sistem ülkemizin en çok iç ve doğu bölgeye etkilemesi bekleniyor. Marmara da etkilenecek ama genellikle oraları daha çok kar bırakıyor. İç ve Anadolu bölgesi. Şimdi geçelim bakalım neler varmış. Ayın 20'sini gördüğünüz gibi ülkemizde hemen hemen doğu bölgesine kaymış durumda. Güney Doğu Anadolu bölgesine kaymış durumda. Evet geldim arkadaşlar. 850p aldım bunu hemen. 850p aldıktan sonra bu sistemin 4-5 gün sonra gelmesi bekleniyor. Hatta 5-6'ya kadar çıkabilir bu. Şubat'ta da güzel bir sistem bekliyoruz. Şubat'ta şu ana kadar çok güzel bir sistem 2-3 tane var. Onu yani yakında en az yani çünkü daha o günlere çok var.
Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi ayın 25'i akşamı giriş yapıyor. Ayın 26 sabah saatinde ülkemize eksi 8'ler bulutluklar geliyor. Bu sistemin dediğim gibi güzel bir yanı söyledim size daha demin. Sibirya'dan gelen soğuk hava dalgası biraz kuru soğuk bıraktı yani. Şu an hala kuru soğuklar devam ediyor. Sadece bir gün, yani yarın iki gün sonra sıcak bir hava dalgası geliyor ama çok küçük. İstanbul 13-14'e kadar çıkacak. Sonra bu sistem gelecek ve daha çok sıcaklığı düşürecek. Yani yağmuru biraz kar da olsa çevirebiliyor en azından. Dediğim gibi İç ve Doğu Anadolu bölgesi çok etkilenecek bu sistemden. 27, 26'sına baktık. 27'sine bakalım şimdi. Evet, 27'sine baktık. Gördüğünüz gibi 27'sinde eksi 8'ler çok yoğun. Bu sistemin kuvvetlenme yüksek, yani kuvvetlenmesi yüksek gibi gözüküyor. Tabi bakacağız gelişmeler nasıl. Ayın 28'inde devam ediyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi GFS sistemi güzel vermiş diyelim. Ne diyelim artık. Şimdi gidelim MGM'ye. Evet arkadaşlar, MGM'ye geldik. Kısa vadeli açtım. Çarşamba günü, yani bugün ülkemizin Doğu ve Güney Anadolu bölgesinde kar yağışları görülüyor. Hatay'da yağışlar devam ediyor. Batı Karadeniz'de Bartın, Düzce civarlarına kar yağışları var. Hafif ve orta şiddetli. Trabzon, Giresun civarlarına kar karışık ve kar yağışı bekleniyor. Yüksekleri olmak üzere, yoğun olmak üzere gözüküyor. Artvin, Ardahan civarları kar yağışları, Doğu Anadolu. Kısacası Batı Karadeniz ve Karadeniz'in bir kısmı ve Güney ve Doğu Anadolu bölgesi. Akdeniz'in sadece Hatay kısmında kar yağışı, kar yağışı değil pardon, Hatay'da yağmur, Güney ve Doğu Anadolu bölgesi kar yağışlı gözüküyor. Batı Karadeniz'de aynı şekilde. Perşembe günü geçtiğimiz gördüğünüz gibi Ardahan, Artvin, Giresun civarlarına kar yağışları görüyorsunuz. Pardon, Giresun değil de Rize civarlarına kar yağışı görüyorsunuz. Artvin dolayları ve Ardahan, Hakkari civarlarında da yarın kar yağışları gözüküyor. Direkt sistemimizin bir habercisi olarak diyebilirim buna. Yağışlar başlıyor. Ne zaman başlıyor? Cuma günü akşama doğru yağışlar başlıyor. Kırklareli Ege bölgeden başlayarak yağışlarımız ülkemize yayılarak devam etmesi bekleniyor. Cuma günü geçtik mi gördüğünüz, pardon, cumartesiye geçtik mi? İstanbul'a doğru bir, yani Avrupa'ya doğru bir, İstanbul Avrupa yakasına doğru bir yağış hava dalgası geliyor. Yani Marmara'ya komple alacak şekilde yağışlar devam etmeye gidiyor. Ege bölgesi de aynı şekilde Akdeniz'e doğru gidiyor o taraftan da. Yani ülkemizi sararak yağışların başlamasını umuyorum ben. Pazar günü de aynı şekilde devam ediyor. Etki alanını daha çok yayıltıyor. Gördüğünüz gibi İzmir'deydi. Şimdi Manisa'ya doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi. Peki pazartesiye geldik mi? Pazartesi bu yağışlar artık yavaş yavaş soğuma nedeniyle Yağışlar biraz daha yayılarak devam ediyor. Bu yağışlar genellikle iç kesimlerde kar olarak görünebilir. Karadeniz'e, Batı Karadeniz'e yağışlar yayılarak devam ediyor ve Karadeniz'e doğru gidiyor. Şimdi peki Salı'ya geldik mi? Salı günü Doğu Anadolu bölgesi kar yağışları gözüküyor. Soğuma nedeniyle zaten Doğu Anadolu zaten her gittiği yağışlar kar olarak gidiyor. Çünkü orada soğuma fazla. Yani yeterince soğuklar var. Batı Karadeniz yüksek kesimler kar yağışı gözüküyor. Şurada güzel bir umut olabilir. Bize bir ışık yandırmış. Ama bakalım ne olacak. Kırklareli, Edirne civarında kar yağışları gözüküyor. Bakalım ne olacak. Bir baktık bu Marmara bölgesine de kar yağışı ikonu göstermiştir. Arkadaşlar veriler böyle. MGM kısa vadeli. MGM sürekli şey yapmıyor yani çok hızlı güncellendirmiyor yani ileri hızlı atmıyor. Güncelleme kısa vadeli olduğu için bunun tutarlılığı yüksek gibi gözüküyor. Bakalım böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.